Merhaba Amaya.
Kertenkele geldi.
Kertenkele. Greg. Greg de burada.
Ye bak yek.
Merhaba Amaya, nasılsın?
İyiyim.
Ah çocuklar, telefonum çalıyor.
Beni
Ne oluyor? Bir şey oldu galiba. Amaya ne oldu?
ay kızı yamuyu kostümü giymiş lazım.
Çabuk arkadaşlar, dönüşmemiz gerekiyor.
Benim siyahım almış.
Silahını mı almış? Hemen kahraman olma zamanı.
Kostüm. Aslında baykuş kız.
Baykuş kız, evet. Kanır aslında kedi çocuğu.
Çocuklar hepiniz dönüşürsünüz.
Evet. Greg aslında kertenkele. Harikayız arkadaşlar. Şimdi kahraman olma zamanı. Çabuk otomobillerimize binelim ve dünyayı kötülerden kurtaralım.
Evet.
Çabuk Amaya.
Ben uçarak.
Hadi sen uçarak mı, arabana bin bence.
Tamam.
Benim de arabam burada.
Bu da benim araba.
Hop. Bu benim kertenkele mobil. Evet. Evet, kahramanlarımız görev için hazırlar. Hepsi mobillerine bindiler ve dünyayı kötülerden kurtarmaya gidiyorlar. Kedi çocuk.
Nereye?
Kız. Kertenkele.
Ben dışarı çıkın. Çıkın. Biz yapı burada.
Biz geldik, evet. Ne oluyor bakalım burada? Neden geldiniz bakalım çocuklar? Yine ne oldu? Baykuş kız ne oldu? Ne oldu baykuş kız?
Seni öldürmeye geldi.
Hayır, öldüremezsin beni. Evet, bir plan yapmalıyız çocuklar. Toplanın. Toplan toplan.
Aklıma fikir geldi.
Ne oldu? Baykuş kız söyle.
Biz kanatlarımızı rüzgar yaptık. Size kanat atmıştım akşamda. Bakın.
Tamam.
Bakın.
Tamam o zaman.
Arkamda.
Ben onları oyalayacağım. Baykuş kız sen de onlara baykuş rüzgarı yap, olur mu?
Bu sizi kanatlar vardı. İçinde bakın.
Tamam, kanadınla baykuş rüzgarı yap. Biz kertenkele ile senin silahını alalım.
Tamam.
Onları sen oyala, tamam mı? Olur mu? Hadi başlayalım göreve. Ne oldu burada ya? Ne oldu burada?
Hiya.
Ne oldu baykuş kız? Aa. Evet, çabuk baykuş kız, ben silahını alacağım. Çabuk çabuk rüzgar yap onlara.
Dur, elim kaldı.
Çabuk çabuk silahını alalım.
Dur.
Silahını aldık.
Baykuş kız aldık silahını.
Öldürdüm. Aa, siyah.
Bak, senin silahını aldık.
Aa, çok teşekkürler çocuklar.
Bir şey değil baykuş kız. Evet. Bu gece de kahraman olduk ve kötüleri yendik. Evet, şimdi evimize dönebiliriz çocuklar.
Hadi dönüşek.
Hadi dönüşelim tekrardan.
Bunda ben Amaya.
Ama ya. Kedi çocuk aslında kanı.
Kızım iyi misin?
Kertenkele aslında Greg.
Giyek. Çocuklar dönüştük.
Merhaba çocuklar. Evet. Oh, bugün de bitti. Hadi uyumaya arkadaşlar. Yarın okul var.